Soru: ALLAH'IN zaman ve mekandan münezzeh olması ne anlama gelir? Cevap: ALLAH'IN zaman ve mekandan münezzeh oluşu, onun hiçbir şekilde zaman ve mekanla ilişkilendirilememesi demektir. Zira zaman ve mekan mahluk yani yaratılmıştır. Allah ise yaratıcıdır. Dolayısıyla o, yaratılmışlara has özelliklerden münezzeh yani uzaktır. Biraz daha açarak ifade etmek gerekirse, mekan, varlık ve nesnelerin bulunduğu yerdir. Söz gelimi bir meyve ağaçta, ağaç bahçede, bahçe bir bölgede, bölge dünyada, dünyamız güneş sisteminde, güneş sistemi galakside, galaksiler uzayda bulunmaktadır. Bunların hepsi mahluk yani yaratılmış bir şeydir. Zamana gelince bu, varlıklarındaki hareketliliğin birimsel olarak ifade edilmesi olup, varlıktan ayrı bir şey değildir. Sonuçta bu da mahluk yani yaratılmış bir şeydir. Allah ise her şeyi var eden, yaratandır. O gökleri ve yeri yaratandır. O halde Allah her çeşit zaman ve mekandan münezzehtir.